Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Çok kişi bu oyunu biliyordur. Uzatmadan geçiyorum. Arkadaşlar bugün Nita'yı 20 yapıp dükkanda gördüğünüz şu mega kutuyu alacağız. Bir şey çıkar diye umuyorum. Dur karakterleri de göstereyim arkadaşlar bunlar. Ha bir tek evimizin şey aksesuarı eksik. Gördüğünüz gibi şurada aksesuar savaş kutusundan çıkar diyor. Böyle karakterlerin hepsi 7, hepsi de full. Bir tek bir de Max'in ikinci aksesuarı eksik. Başka hepsi var. Yani Leon'un aksesuarı var. Gale'ın var. Sonra başka Rico'nun var. Poco'nun var. Barley'nin ikisi de var. Falan filan işte. Benim istediğim karakter ya Pam olmasın, Frank olmasın. Başka çıkabilir. Yani Mortis olur, Nani olur, Byron olur, Bibi olur. Falan filan işte. Neyse şimdi bir küçük kutumuz var. Ondan bence bir şey çıkmayacak. Neyse dediğimiz <laughs> gibi çıkmadı. Şimdi ben videoyu durduracağım çünkü çok fazla alan yok diyor. O yüzden videoyu durdurup ben kastımda zaten size şey yapacağım. Nihayet arkadaşlar yaptık. Nita 20 oldu. Evet arkadaşlar nihayet açıyoruz. Mega kutumuzu açıyoruz. Bence şu ikisi çıkar. Bak. Arkadaşlar oranı da göstereyim. Bence karakter de çıksın. Ya arkadaşlar oran efsanevi çıkmaz. Gizemli belki. Destansı düşük. Aa bence ikisi çıkabilir ya. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. 6. Olsun işte ben bunu bekliyordum zaten. Zaten ben bunu bekliyorum. Evet arkadaşlar yaptık. Yani şeyimize ulaştık. Ya ben de zaten bunu şey yapıyordum. Nihayet engelleme butonu. Ems etrafındaki tüm düşmanlara geri iter ve 500 hasar verir. Maç başına kullanım hakkı 3. Evet arkadaşlar bunu hemen oynayalım.
Hatta oynamıyorum, neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.